Fransa'da yarım asırdır yaşayan Türklerle ilgili röportajlarımız devam ediyor. Bugün de yıllardır Fransa'da yaşayan Melih Yükseliman'la birlikteyiz. Kendileri bize Fransa'daki yaşantısından, maceralı hayatından bazı şeyleri aktaracak. Biz de izleyicilerimize bunları sunacağız. Melih Bey, Fransa'ya ne zaman geldiniz?
Ee, sene bin dokuz yüz altmış yedi yirmi iki Haziran'da yirmi iki Haziran'da Paris'e ayak attım.
Ee, neyle geldiniz buraya gelirken? Arabayla mı?
Gelirken e, evvela trenle, evvela Münih'e indim. Münih'ten tekrar tren alıp buraya Paris'e gelmiş oldum, Gare de l'Est'e.
Hı. Ee, peki Fransa'ya geliş amacınız neydi?
Esasında e, Fransa'yı düşünmemiştim. Ben Avrupa'ya çıkmayı, daha ziyade Amerika'ya gitmeyi düşünmüştüm. Ama e, Amerika'ya e, gidebilmem için lisanımın tam olmadığını, e, İngilizcem çok çok iyi değildi, birazcıktı. E, o bakımdan e, düşündüm ki Fransa'da arkadaşım vardı. Bana mektup yazmıştı. Melih gel, terziler için burası çok iyi. Kal burada bir iki sene. Ondan sonra Amerika'ya eğer istiyorsan Amerika'ya dönersin gerekçesiyle o nedenle evvela Fransa'ya geldim, Paris'e geldim. Göya e, bu fırsat bulursam e, Amerika'ya gidecektim ama e, <laughs> olmadı tabii, kısmet olmadı.
Peki e, geldiğiniz yıllarda zorlandınız mı? Dil bilmiyordunuz, yol bilmiyordunuz, zorluk çektiniz mi?
E, tabii ki çektim, tabii ki çektim. Yalnız e, burada ben geldiğimde beni buraya çağıran arkadaşlarım olduğu için onların vasıtasıyla e, hemen iş bulabildim. E, biraz da e, birkaç kelime de İngilizcem olduğu için e, zorluk çekmedim. E, patronumla, beni işe alan ilk patronumla İngilizce konuştum. E, o, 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 o dedi ki Fransızca bilmiyorsunuz ama siz de İngilizce bilmiyorsunuz demiştim patrona. E, bir hafta sonra işe başlamıştım ve on gün sonra da oturma ve çalışma kartım çıkmıştı. Hemen e, onlar çıktı çünkü kalifiye bir e, eleman olduğum için derhal beni işe almışlardı. Çünkü ben buraya gelirken e, İzmir Alsancak'ta dükkanım vardı, butiğim vardı. Butiğimi kapatıp e, öyle gelmiştim buraya. Yani bir işçi sıfatıyla değil de bir eleman sıfatıyla gelmiştim buraya.
Evet.
Peki geldiğiniz yıllarda fazla Türk yoktu bildiğim kadarıyla, e, değil mi?
Hayır, yoktu. Biz yüz otuz yüz kırk Türk arkadaş ama hepimiz de terzi, hepimiz de gerek İzmir'den, gerek İstanbul'dan, gerek Ankara'dan çok iyi kaliteli terzilerin yanında çalışmış veya dükkan çalıştırmış arkadaşlar olarak yüz otuz veya yüz kırk arkadaştık. Hepimiz terziyiz. Ee, çok kaliteli arkadaşlarımız, hepimiz de kaliteli elemanız ve kafe, Rue Lafayette'de Cafe Record diye bir kafede her akşam buluşuruz. Orada filiper oynarız, kağıt oynarız, eğleniriz, konuşuruz, muhabbet ederiz. Bizim adreslerimiz, mektuplarımız o kahveye gelirdi. Esasında o kahve Fransız kahvesiydi ama bizde, bizim için sanki Türk kahvesiydi orası. Tüm, bütün Türkler orada buluşurduk. Bütün buluşma yerimiz orasıydı.
Kadet dedikleri yer değil mi? Kadet.
Kadet, evet. Kadet, Kadet'te Rue Lafayette'in üstünde Cafe Record diye bir kafe.
Evet.
Evet.
E, tabii o yıllarda Fransızların Türklere bakışı nasıldı? Türkleri tanıyorlar mıydı Melih Bey?
Ee, şimdi efendim o tarihlerde ben e, Türk'üm dediği zaman, dediğim zaman Fransız bileğini kaldırıyordu. Türk gibi kuvvetli, for common Türk manasında olan bileğini kaldırıyordu Türk olarak. Ve bir seferinde eşimle birlikte e, bir dansing'e gitmiştim. Ben çok güzel dansı seven, severim. Dans etmesini severim. Eşimle biri be, be, beraber swing'e kalkmıştım. Swing yapmaya kalkmıştım. Swing yaptık hayat eşimle birlikte. Masaya oturduğumuzda adamlar sordu. Beyefendi siz yabancısınız. Yabancı dilden konuşuyorsunuz. Hangi millettensiniz? Türk'üm dediği zaman Allah Allah ya Türkler bu kadar dans bilen, bu kadar medeni bir insan, insanlar mı? Biz bir, bir Türkleri tanıyamamışız diye kollarını kaldırıyorlardı. Böyle Türk, Türk gibi kuvvetli manasına gelen kollarını, bileklerini kaldırmışlardı. Hiç unutmuyorum o dansing'teki Fransızların benimle konuşmasını.
Evet. Peki Melih Bey, o zamanki bakışları böyleydi. Bugünkü Türklere bakışları Fransızların nasıl? Az çok yarım asırdan fazla yaşadınız, burada yaşıyorsunuz. Bugünkü bakışlarını nasıl buluyorsunuz?
Çok değişik, çok değişti. Hele hele seksenden sonra e, arkadaşlar e, İşçiler, orman işçileri, şey işçileri, fabrika işçileri falan geldikten sonra biraz da köylerden, köylerden, kasabalardan arkadaşlarımız geldikten sonra e, artık bakışlar değişti tabii. E, yavaş yavaş e, şey e, bak şeyler e, sertleşti, göz bakışları sertleşti, konuşmalar sertleşti, hmm. hareketler sertleşti, tamamıyla sertleşti. E, hele hele <coughs> şu aralar, hele şu aralar yani inanır mısınız e, bazı yerlerde, bazı yerlerde yabancı olduğumuz anlaşılıyor ama konuşmamızdan ne kadar Fransızca biraz bilsek dahi aksanımızdan hemen yabancı olduğumuz anlaşılıyor. Fakat Türk olduğumu söylemiyorum. Bir yabancı olduğumu söylüyorum. Buraya gezmeye geldiğimi söylüyorum. Hı. Ama bir e, diploma alıp da iki sene sonra vatanıma, memleketime dönmek üzere geldiğimi söylüyorum. Fakat diplomamı hala elli yedi senedir alamamış olmanın üzüntüsü içindeyim. Eğer bir gün dip, Fransa'dan diplomalı, Paris'ten diplomalı terzi diplomamı alıp da dönersem ama tabutumla döneceğim, ama tabutsuz döneceğim. O zaman evime asacağım o diplomamı.
Enteresan, enteresan. Peki Melih Bey, ömrünüzün, ömrünüzün yarısından fazlası Fransa'da geçmiş. Kendinizi kültür olaraktan Türk kültürüne mi daha yakın, Fransız kültürüne mi daha yakın düşünüyorsunuz? <coughs> Pardon.
Kendimi e, kültür olarak tabii ki Fransız kültürü ama Türk olarak tamamıyla içimizdeki o e, Türklük heyecanı, Türklük e, e, duygusu asla ve asla bitmiyor. İnanır mısınız? Ben emekliyim. Beş aylığına, altı aylığına izine gidiyorum, memleketime gidiyorum. Ama nereye gideceğim? Bütün Avrupa bana e, açık. Aynı zamanda Fransız vatandaşıyım. E, herhangi bir e, e, pasaporta ihtiyacım yok. Fakat gene arabanın yönünü, direksiyonu yine Türkiye'ye çeviriyoruz. Gene Türk e, memleketimize gidiyoruz. Gene ille de, ille de vatan, ille de vatan diyoruz. Bu duygu asla ve asla içimizden çıkmıyor. Ama Ama ben diyorum ki ben çifte vatandaşım. Ben, benim iki milletim var. Türk, Türk'üm ve aynı zamanda da Fransızım. Çünkü elli yedi senedir buradan ekmek yiyorum. Bunlardan, bunların sayesinde Türkiye'de çok mal mülk edindim. Çok paralar kazandım. Allah bin kere razı olsun. İnkar etmiyorum. Bunları da inkar etmiyorum. Asla ve asla edemem. Burada Fransızım, Türkiye'de Türk'üm. Ama çifte vatandaşım, iki memleketliyim. İki memleketimi de seviyorum. Fransa'yı da seviyorum. Türkiye'yi zaten seviyorum. Çünkü Türk'üm. Ne mutlu Türk'üm diyene diyen, atamın evlatlarıyım, onun torunlarıyım. Söyleyeceğim bu kadar.
Ne güzel, ne güzel, ne güzel. Ee, tabii haliyle beş altı ay Türkiye'de yaşadığınızı söylüyorsunuz. Türkiye'den sizin Avrupa'dan geldiğinizi e, bilenler veyahut da tahmin edenler size bir ayrıcalık e, tanı yapıyorlar mı yani? Bir dışarıdan Almanyalı, e, istemiyorum Almanyalıları küçümsemek gibi falan olmasın ama Almanyalı gibi gözüyle falan, yani kültürsüz gözüyle falan bakıyorlar mı yani? Bir fiyatlarda falan oynama yapılıyor mu?
Mutlaka, mutlaka oluyor. Çoğu yerde oluyor ve bazı yerlerde e, ama ne kadar da saklamak istesem e, no, we, no diye karıştırdığım an karşımdaki hemen anlıyor. Beyefendi Almanyalı mısın? Almanya'dan mı geldin? Hayır diyorum, Paris'ten, Fransa'dan geldim diyorum. Hemen anlaşılıyor. Ve o zaman mutlaka şeyler değişiyor. Rakamlar değişiyor mutlaka. Ee, bazı üzücü durumlarla da karşılaşıyoruz tabii. Her zaman değil ama e, ekseriyetle daha ziyade oluyor. Bilhassa alışverişlerde. Çünkü biz alışmışız we know kelimesini kullanmaya.
Hı.
E, gayri ihtiyarı ağzımızdan çıkıyor we know kelimesi. Karşımızdaki hemen anlıyor bunu tabii. Yabancı şeyden olduğumuzu. Ee, dediğim gibi o zaman işler biraz değişiyor bazen. Bazen de işin şakasına vuruyoruz. Ee, biraz muhabbetle e, tekrar e, normal vaziyete dönüyoruz yani.
Evet, evet. E, Fransa'ya geldiğiniz için memnun musunuz Melih abi?
Çok memnunum. Çok memnunum. İyi ki Fransa'ya gelmişim. İyi ki Avrupa'ya çıkmışım. İyi ki böyle bir düşünceyle e, yola çıkmışım. E, buraya iki çocukla geldim. Üçüncü kızımızı burada peydahladık. Parisyen bir kızımız var. Üç çocuk sahibiyim. İki kızım bir oğlum var. Ee, Eğer Türkiye'de kalsaydım bu kadar rahat şekilde yaşayamazdım. Bu kadar mal mülk edinemezdim. Biliyorsunuz Avrupa'ya, Almanya'ya gelen arkadaşlar ille de ille Türkiye'den bir arsa alabilmek, Türkiye'den bir Türkiye'ye bir Mercedes alıp, Almanya'dan bir Mercedes alıp Mercedes'le köyüne gidebilmek arzusuyla, hevesiyle geliyorlar. Ama ben böyle bir hevesle gelmedim. Sadece bir diploma alıp tekrardan İzmir'de bir butik açıp Paris'ten diplomalı bir terzi olarak işime devam etmeyi düşünerek gelmiştim. Ama kader beni elli yedi senedir hala burada tutuyor. Ne zaman döneceğim de artık meçhul, o Allah'ın takdirine kalmış. Herhalde eşimi iki sene evvel kaybettim.
Allah rahmet eylesin.
Allah sizlere, geri kalanlara ömür versin. Herhalde buradan eşimin cenazesi gittiği gibi belki benim de cenazem gidecektir. Veyahut cenazem gitmezse, eğer canlı olarak dönersem buradan aldığım veya alacağım diplomamı söz verdiğim gibi evimin bir köşesine asmayı düşünüyorum. Allah nasip ederse.
Peki Türkiye'de kalsaydınız ama gerçi biraz evvel söylediniz, buraya geldiğinizden memnunum dediniz. Ee, şöyle bir e, sorayım Melih Bey size. E, tabii siz elli yedi yıldır buradasınız. Çocuklar, iki çocuk burada, üçüncüsü burada dünyaya gelmiş. Çocukların e, kültürleri nasıl? Türkiye'ye bakışları nasıl çocukların?
Çocuklar, e, çocuklarım, iki kızım burada şu anda. Oğlum e, Türkiye'de, Bursa'da, Renault'da çalışıyordu. Oradan Renault'dan emekli oldu. E, o hayatından şu anda memnun. Ama kızlarım tamamıyla e, Türkiye'yle çok ilgileri yok. Sadece izinden izine onları götürdüğüm zaman Türkiye'yi tanıyorlar ve onlara tanıtmak istiyorum Türkiye'yi de. Türkiye'nin güzelliklerini, Türkiye'nin çok güzel bir memleket olduğunu, dünyada eşi benzemez bir havası, suyu, her şeysiyle güzel bir memleket olduğunu onlara öğretmeye çalışıyorum. Biraz olsun belki muvaffak olabiliyorum ama tam manasıyla diyemeyeceğim. Çünkü onlar, kızım beş yaşında, büyük kızım beş yaşında geldi. Oğlum on aylıktan geldi. Üçüncü kızım burada doğdu. Onlara ben nasıl, ne benim hissettiğim o duyguyu nasıl verebilirim? Onlar burada yetişti, burada okuldu, burada e, her şeyleri burada. O bakımdan çok zor, çok zor e, fakat e, Bilmiyorum nasıl yapabilirim. Artık bundan sonra da zor. Burada torunlarım oldu. Torunlarım büyüdü. Büyük torunum kırk dört yaşında. Torunumun arrière grand-père'im. Torunumun çocuğu var. Artık e, çok zor çocuklar için buradan Türkiye'ye dönüş. Artık onların memleketi burası. Sadece ve sadece babamızın, dedemizin evi, dedemizin yazlığı, dedemizin memleketi, dedemizin toprağı diyerek o özlemle gezmeye gelecekler. O özlemle bak izinlerini Türkiye'de yapacaklar. Benim her sene Türkiye'ye gittiğim gibi, ama onlar artık Fransız, onlar artık Fransa'da kalacaklar, Fransa'da yaşayacaklar.
Ee, Melih Bey, e, bana zaman ayırdığınız için çok çok teşekkür ederim. Ee, benim e, sormayı unuttuğum ama sizin anı, anılarınız arasında olan unutamadığınız bir anınız varsa buyurun onu anlatın. Ee, onu dinlemek isterim. İzleyicilerimiz de ondan faydalanırlar. Var mı unutamadığınız bir anınız?
O kadar anılarım çok ki, o kadar anılar var ki. E, ilk bir, bir tanesini, ilk bir tanesini anlatayım.
Buyurun.
Ee, hanım yeni gelmişti. Kızımızı, üçüncü kızımızı burada dünyaya getirmiştik. Ee, o zamanlar arabamız yoktu daha. Metroyla bir arkadaşımızı ziyarete gidiyordu, gidecektik. Metroya geldik. Metronun içinde oğlum bir buçuk iki yaşında, küçük oğlum, e, elinde bir balon, balonunu, topunu, bir balon dediğim bir küçük bir top, metronun içine e, düşürdü. Metronun iki rayın arasına düştü. Ben fırladım iki rayın arasından topu almak için at, iki rayın arasına atladım. Ben atlar atlamaz bir çığlık duydum. Meğerse o zamanlar metrolarda güvenlikçi olan insanlar, o, o hanım, o güvenlikçi hanım camı kırıp elektrikleri durdurdu. Metroları, metroları durdurdular. Ve bir çığlık atıp bana geldi. Monsieur, bir frank dedi, bir frank topun değeri. Sen hayatınla oynadın, aşağı atladın. Topun değeri bir frank monsieur. Bu kelimeyi hiçbir zaman unutamıyorum. O bir franklık kelimeyi asla ve asla unutamıyorum. Sonra bana yirmi beş franklık, tabii bütün metrolar, cereyanlar kesildiği için metrolar durmuştu. Metroları durdurduğum için yirmi beş frank bir ceza gelmişti. O cezayı ödedim ama bu hatıra daima içimde kaldı.
Böyle bir hatıra yaşadım.
Peki, çok teşekkür ederim Melih abi. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum Tansu Bey. Çok memnun oldum sizinle görüştüğüme. Sen zaten benim çok eski dostum, eski bir arkadaşımsın. Eski bir arkadaşımın damadısın. Seni bir kardeş olarak, bir kardeş olarak, bir arkadaş olarak çok sevmiştim. Çok iyisin. Çok merhametli ve çok dürüst bir arkadaşsın. Allah e, yolunu açık etsin. Yolun uzun olsun inşallah. Yaptığım bütün bu işlerde muvaffakiyetler diliyorum sana. Ee, daha başka diyeceğim yok. Her şey için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Melih abi.